Bir hikayenin nasıl olup da bir kitaptan çok daha fazlasına dönüştüğünü hiç düşündünüz mü? Bugün edebiyatın sınırlarını aşıp önce fiziksel bir mekana, sonra da tüm dünyanın izlediği bir yapıma dönüşen inanılmaz bir projenin, yani Masumiyet Müzesi'nin yolculuğuna bakıyoruz. O zaman hadi tam da bu sorunun kalbine inelim. Nasıl olur da bir aşk hikayesi kelimelerin ötesine geçer, dokunabileceğimiz eşyalara, gezebileceğimiz bir binaya ve en sonunda da milyonlarca insanın evindeki ekranlara ulaşabilir? Bu öyle sıradan bir uyarlama hikayesi değil. Hayır hayır. Bu kurgunun resmen gerçeğe dönüştüğü, eşi benzeri olmayan bir deneyim.
Her şeyin başladığı yere, bu devasa projenin temeline gidelim şimdi. 2008 yılında Nobel ödüllü yazarımız Orhan Pamuk'un kaleminden çıkan o meşhur romana. Bu sadece bir kitap değil, aynı zamanda müthiş bir titizlikle toplanmış bir anılar arşivi gibiydi.
Hikayenin merkezinde 1970'lerin o çalkantılı İstanbul'unda yaşayan, zengin, batılılaşmış bir ailenin oğlu Kemal Basmacı var. Kemal, tam da kendi gibi elit bir kadınla nişanlıyken, 18 yaşındaki uzak ve yoksul akrabası Füsun'a delicesine aşık oluyor. İşte bu aşk zamanla Kemal'in bütün hayatını ele geçiren bir saplantıya dönüşüyor ve onu Füsun'a dair ne varsa her şeyi biriktirmeye itiyor.
Kemal'in saplantısının ne kadar gerçek, ne kadar somut olduğunu gösteren bir sayı bu. 4213. Peki nedir bu sayı? Bu, Kemal'in 8 yıl boyunca Füsun'u görebilmek için evlerine yaptığı ziyaretlerde onun içtiği ve gizlice biriktirdiği sigara izmaritlerinin sayısı. Evet, yanlış duymadınız. Her birini de tarih ve o güne dair bir notla kaydetmiş. Adeta zamanı dondurma çabasının sessiz tanıkları gibi.
Ve işte bu somut, neredeyse elle tutulur saplantı, romanın daha ilk baştaki bu melankolik cümlesiyle birleşiyor. Bu tek cümle aslında bütün hikayenin ruhunu özetliyor. Geçmişe duyulan o dinmeyen özlem, bir türlü farkına varılamamış bir mutluluk ve kaybedilen o anları geri getirme arzusu.
Şimdi hikayenin ikinci ve bence en akıl almaz aşamasına geçiyoruz. Hayal ürünü bir dünyanın İstanbul'un tam kalbinde fiziksel bir mekana dönüşmesine.
Masumiyet Müzesi kelimenin tam anlamıyla bir ilk. 2012'de Çukurcuma'da kapılarını açtığında bir yazarın hayal gücünden doğan bir evrenin somutlaştığı dünyadaki ilk yer oldu. Yapısı da romanla birebir aynı. Romanın 83 bölümü için özenle hazırlanmış tam 83 vitrin var içinde. İşte bu eşsiz konsept ona 2014'te Avrupa'nın en prestijli müze ödülünü kazandırdı.
Peki bu müzeyi bu kadar özel kılan neydi? Sadece bir romandan uyarlanmış olması mı? Hayır, asıl olay arkasındaki o devrimci felsefe. Orhan Pamuk, müzenin kataloğunda yayımladığı bir manifestoyla o bildiğimiz büyük anıtsal devlet müzelerine adeta meydan okudu. Ona göre asıl mesele milletlerin büyük, kahramanlık dolu hikayeleri değil, sıradan insanların küçük, kişisel hikayeleriydi.
Ve işte bu tablo, Pamuk'un vizyonunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, bir yanda geleneksel müzecilik var. Destanlar, anıtsal binalar ve devletin tarihi. Diğer yandaysa Pamuk'un önerdiği gelecek var. Romanlar, evler, kişisel hikayeler ve bireyler. Yani kısacası saraylardan ve büyük anlatılardan çıkıp evlerimizin içindeki o samimi anılara bir yolculuk öneriyor.
Ama durun, hikaye bura bitmiyor. Yıllar sonra bu çok katmanlı proje üçüncü ve son haline evrildi, küresel bir dijital platformda yayınlanan bir diziye. Ve takvimler 13 Şubat 2026'yı gösterdiğinde bu çok özel İstanbul hikayesi Netflix üzerinden küresel bir sahneye çıktı. 9 bölümlük bir mini diziyle Kemal ve Füsun'un aşkı dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca izleyiciyle buluşmuş oldu. Bu proje için erişimini bambaşka bir boyuta taşıyan dev bir adımdı.
Ancak bu küresel erişim beraberinde çok büyük bir tartışmayı da getirdi. Türkiye'deki eleştirmenler yapımı yere göğe sığdıramadı, kusursuz buldu, sinematik standartları yükseltti dedi ama uluslararası eleştirmenlerin tepkisi çok daha sertti. Onlar diziyi aşırı melodramatik buldular, hatta daha da ileri gidip toksik bir bağın kutsanması olarak yorumladılar. Peki nasıl oluyor da aynı dizi hakkında bu kadar zıt iki yorum yapılabiliyor?
İşte kilit nokta burada, tonal uyumsuzluk. Romanda Orhan Pamuk, Kemal'in saplantısını çok ince bir ironiyle ele alır. Yani okura bu durumun aslında ne kadar yıkıcı ve bencilce olduğunu sürekli hissettirir. Ama eleştirmenlere göre dizi bu saplantılı eylemleri romantik bir müzik ve harika ışıklar altında sunarak romanın o hayati eleştirel mesafesini yok etti. Yani patolojik bir durum birdenbire romantik bir aşk hikayesi gibi sunuldu.
Peki tüm bu tartışmalara rağmen bu uyarlama nasıl oldu da projenin bütünlüğünü koruyabildi? Bunu anlamak için direksiyonun başındaki isme, yani Orhan Pamuk'un o sarsılmaz kontrolüne bakmamız gerekiyor. Bu dizinin Netflix'e gelmesi hiç de kolay olmadı. Yıllar önce bir Hollywood şirketiyle anlaşılmıştı ama senaryoda Füsun'un hamile bırakılması gibi hikayenin ruhuna tamamen aykırı değişiklikler yapılınca Pamuk ipleri kopardı. Yıllarca süren ve büyük paralar harcanan bir hukuk mücadelesinin sonunda 2022'de romanının haklarını geri aldı. İşte ancak o zaman kendi şartlarıyla ve tam kontrol sahibi olarak Ay Yapım'la masaya oturdu.
Peki, Pamuk'un kontrolü ne kadar mı sıkıydı? Senaryonun her bir sayfasını bizzat onayladı ve yapımcılara olan talebini şu çarpıcı sözlerle ifade etti. Bunu bu şekilde çekmezlerse asılırlar. Bu, bir yazarın kendi eserini korumak için ne kadar ileri gidebileceğinin herhalde en net göstergesiydi.
Sonuç olarak Masumiyet Müzesi projesi bir roman, bir müze ve bir diziden çok daha fazlası aslında. Bu, edebiyatı, fiziksel mekanı ve dijital medyayı birleştiren, insanın zamanın o yıkıcı akışına karşı anıları nesneler aracılığıyla nasıl korumaya çalıştığını anlatan bütünleşik bir ekosistem.
Ve bütün bu proje bizi son bir düşünceye getiriyor. Eğer siz kendi hayatınızın bir müzesini kursaydınız, sizin müzenizde hangi eşyalar olurdu? Hangi nesneler hayatınızın en mutlu, en hüzünlü ya da en önemli anlarını temsil ederdi?